İstanbul'da toplu taşımada yeni kurallar belirlendi. Metrobüs ve otobüslerde ayakta yolcu sayısına kısıtlama getirildi. Minibüslerde kesinlikle ayakta yolcu alınmayacak. Bu arada artan vakalarla birlikte denetimler de sıkılaştırıldı. Tabii her zaman olduğu gibi kurallara uyanlar da var, uymayanlar da. İşte ayrıntılar.
Pandemi kurallarını biliyorsunuz arkadaşlar. Maskesiz kesinlikle kimse binmiyor.
Uydu, kimi de yine bildiğini okudu. İstanbul'da toplu taşıma denetimleri sıklaştı.
Pandemi kurallarını biliyorsunuz. Maskesiz yolcu almıyorsunuz. Koltuk sayısından fazla almıyorsunuz.
Esenyurt, Kadıköy, Zincirlikuyu, Kağıthane, İstanbul'un her köşesinde denetim yapıldı.
Koronavirüsle mücadele kapsamında toplu ulaşım araçlarında yeni önlemler alındı. O önlemlerden biri de yolcuların ayakta taşınmamasıydı. Şu anda da ekipler Zincirlikuyu'da otobüs ve minibüslerde ayakta yolcu olup olmadığını kontrol ediyor.
Bazı yolcularımız aksilik yapıyor ama onlar da sabah işte geç kaldık diye. Ama çoğunluğu uyuyor yani.
Şu an hiç ayakta yolcu yoktu ve minibüs özellikle durmadı ayakta olanlara. Yani şu an için sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Vakaların artış göstermesiyle toplu ulaşım araçlarında yeni kısıtlamalar getirildi. Minibüslerde ayakta yolcu alınmayacak. Metro, metrobüs ve otobüslerde ise kapasitenin üçte biri kadar yolcu alınabilecek.
Benim gördüğüm kadarıyla herkes uyuyor. Yani bir saattir yoldayım. Herhangi bir problem görmedim yani o konuda.
Araçta ayakta yolcu yok.
Yoktu, ayakta yolcu yoktu.
Ekipler denetimlerini hızlandırdı. Şu anda saatlerimiz on biri gösteriyor ve Zincirlikuyu yol güzergahını kullanan otobüs ve minibüslerde kurallara uyulduğunu gözlemliyoruz.
Virüs olduktan sonra çok toplu taşımayı tercih etmedik ama bindiğimizde de çok ayakta yolcu yoktu yani şoförler de kurallara uyuyor.
Denetimler sırasında otobüsler tek tek durduruluyor. Biz de şu anda durdurulan bir aracın içerisindeyiz. Burada vatandaşların hem sosyal mesafe hem de maske kuralına uyduğunu gözlemliyoruz.
Ben araca bindim bineli gayet de sakin ve herkes maskeli yani. Öyle ayakta yolcu. Ben inecektim durakta, onun için ayağa kalktım.
Denetimler sırasında kuralları hiçe sayanlar da vardı. Esenyurt'ta durdurulan bir minibüsten otuz üç yolcu çıktı. Şoföre üç bin yüz elli lira ceza kesildi.
Taşınmayacaktı ama taşınıyor. Hiçbir şekilde kurallara uyulmuyor yani.
Burası da Kağıthane. Minibüsünde fazla yolcu taşıyan şoför uygulamayı görünce ara sokaktan kaçmaya çalıştı ancak ceza yemekten kurtulamadı.
Denetimlerde taksilerde kontrol ediliyor çünkü taksilerde de en fazla üç yolcu taşınabilecek. Ayrıca yolcuların maske takma zorunluluğu var.
Biliyorum tabii.
Yolcularınıza var.
Var efendim.
En fazla üç yolcu.
Üç yolcu, evet.
Bütün Türkiye'de olduğu gibi İstanbul'da da ekipler toplu ulaşımdaki denetimlerine ara vermeden devam edecek.
Yani yolcuların kısıtlanması, yeterli sayıda bulundurulması, bunlar tabii ki de güzel önlemler. Tabii ki biz uyarsak.